Ya Rabbi, sana döndürüleceğim son günümde de son kez bana tövbe etmeyi nasip eyle. Ta ki o güne kadar ki ömrümde de beni günahtan, şirkten uzak eyle. Dostluğunu bana daim eyle. Dünyada ve ahirette. Cennetine kat beni ne olur. Göreyim seni cennette. Sensin özlem duyduğum hasretim. Sensin dünyada en çok sevdiğim. Dünyadaki sevdiklerim de senin eserin. Onlarda tecellini görürüm, onun için severim. Dürüstlük, güzellik, sevecenlik, yardımlaşma, hoşgörü, samimiyet, arkadaşlık, dostluk, kardeşlik, hepsi senin hikmetin, senin eserin. Yaşama fırsatını sunduğun için teşekkür ederim. Acı tatlı tattığım için şükürler sunarım. İyiyi kötüyü öğrettiğin için minnettarlık duyarım. Sensin aşkım, sevdam. Ben hep seni sevdim ve severim. Seni çok seviyorum ya Rabbi. Sana sonsuz şükürler olsun. Yüceliğine hayranlık duyuyorum ve seni çok seviyorum. Aşkım, sevdam ve hayranlığım yalnızca sana.